Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Tarih iki Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi haberleri aktarmaya başlıyoruz. Başbakanlık ekibindeki değişikliklerle ilgili bir haberle başlıyoruz. B B C'nin bildirdiğine göre Jones, İngiltere Hazine Bakanlığı'ndaki görevinden ayrılıyor ve Başbakanın başsekreteri olarak atanıyor. Bu değişiklik, Birleşik Krallık Başbakanı'nın ekibini yeniden yapılandırma çabaları doğrultusunda gerçekleşmiş. Bir başka önemli gelişme mültecilerle ilgili yasalar hakkında. Yvette Cooper, B B C'de yer alan habere göre mülteci ailelerinin birleşimi için yapılan başvuruların askıya alındığını açıkladı. Parlamentonun yaz tatilinden sonra yeniden açılmasıyla birlikte bu konunun protestolarla nasıl bir gündem oluşturduğu da dikkat çekiyor. Guardian'dan gelen bir çevre haberiyle devam ediyoruz. Araştırmalara göre Galler'de en az kırk beş bin noktanın zehirli atıklarla kirlenmiş olabileceği belirtiliyor. Ancak bugüne kadar yalnızca seksen iki nokta incelenmiş ve sınıflandırılmış. Bu durum çevresel bir kriz riskine işaret ediyor. Yetkililer bu alanların daha detaylı bir şekilde ele alınmasını talep ediyor. Spor dünyasından dikkat çekici bir haber, Liverpool, Newcastle United'dan Alexander Isak'ı Britanya rekoru olan yüz yirmi beş milyon pound karşılığında kadrosuna kattı. Transfer futbol camiasında büyük yankı uyandırmış durumda. Birleşik Krallık genelinde ulaşımı etkileyen bir gelişmeden bahsedelim. İskoçya yoğun saatlerdeki tren tarifelerini kaldırdı. B B C'ye göre Covid on dokuz sonrası değişen çalışma düzenleri tüm ülkede bu fiyatlandırma sisteminin tamamen ortadan kalkması konusunda bir tartışma başlatabilir. Adalet alanında ise önemli bir düzenleme hayata geçirildi. Shabana Mahmood B B C'nin haberinde belirtildiği üzere yeni ceza rehberinin Adalet Bakanı'nın onayına sunulması şartını getirdi. Bu değişikliğin amacı yargı süreçlerinde daha fazla kontrol sağlamak. Guardian'a göre İngiltere'de felç geçiren hastaların tedavisinde devrim niteliğinde bir gelişme yaşanıyor. N H S, ülke çapındaki tüm felç merkezlerini yapay zeka destekli tarama yazılımıyla donattı. Bu teknoloji, acil cerrahi kararlarının hızla alınmasını sağlayarak hastaların iyileşme oranını üç katına çıkarıyor. Son olarak Cheshire'da meydana gelen üzücü bir olaya değinelim. on iki yaşındaki Logan Carter'ın bir parkta meydana gelen kazada yaşamını yitirmesiyle ilgili yeni bilgiler paylaşıldı. E-bisikletlerin park oyun alanındaki oyuncakları tehlikeli bir şekilde hızlandırdığı iddia ediliyor. Guardian bu konuda bir gencin gözaltına alındığını aktarıyor. Bugünün haberlerini burada noktalıyoruz. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz Fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.